Arama çay göndersen diyor. He, önemli bir şahsiyet misafirim var da. <laughs> He, senin pantolon mu? He, burada burada. Ya biliyorum bir hafta olduğunu da en sona bıraktım vallahi. Bütün marifetlerim üstünde uygulayayım diye. He, akşama gönder çocuğu da alın. Hadi işin rast gelsin. Vay.
Ömer. Şu tişört kaç lira? Ya da bana kaç olur ya?
Beleşçi gene gördü, verince parayı vermez. Oğlum o sana gelmez, o S lan baksana sen X giyiyorsun manyak.
Neyse ben. Sanki fabrika beni biliyor da gövdeme göre dikmiş.
Gövden kopuk emin.
Allah Allah. Ölçü versen bu kadar. Ömer kaç lira kardeş ya?
Kurtuluş yok. Vallahi Şerafettin, bu tişörtten İstanbul'un Kasımpaşa kentinde araya adam sokaraktan tam 20 adet getirdim. Tabi sattım, önemli şahsiyetler geldi. O bu derken anca 3 tane kaldı kardeşim. Onu da herkese satmıyoruz. Yani anlayacağın bundan başka yok. Şerafettin.
Reklam yapma Ömer. Kaç lira ya?
Vallahi Şerafettin, babam duyacaksa 30 kayma, cebim duyacaksa 20 kayma.
Ömer. Kur'an çarpsın vallahi billahi.
Bu Allah belanı versin, sus lan!
Daha ya aslan Ömer'im benim. Ağzımızı çoğa sayalım Ömer.
Yok oğlum git, demin de öyle diyordun, kandırıyorsun beni, git lan! Yok oğlum, tatlı mutlu gel, bırak bırak Allah'ını seversen.
Kesene hızlı olasın. Bak hele aslan Ömer'im benim.
Bırak oğlum, kandırma gel.
Babam duyarsa diyorum Ömer diyor.
Ha.
Aslan Ömer'im benim be.
Ulan yumuşak karnımızı bulduk mu diyor.
İşin gücün rast gelsin Ömer. Durun burada unudurum be.
Ulan hem ben sana daha yeni yemin ediyordum başka param yok diye. Bu nereden çıktı lan he?
Sana her ayrı ayrı yemin diyecek lan. Cebimizin tadını mı Allah Allah.
Vallahi bir gün bu yeminlerin yüzünden ağzın gözün yamulacak ama neyse.
Ulan Umar. Yaman adam. Sabah beri böyle seyrediliyor. Şu kaşa bir bak. Ya şu göze. Şu bıyığa. Şu döşemediğine. Kınından çekilecek bir kılıç gibi.
Öyle değil mi?
Sen var ya sen, bu şehre esnaf odaları başkanı olacak adamsın. Adaylığını koysana, hem sen üye değil misin buraya?
Üyeyim, vallahi üyeyim. Hem geçenlerde yönetime girdiler de yoğun işten dolayı yok dedim, olmaz dedim canım. <laughs>
Bak ne diyeceğim Umar, ben bu teklifi her adama demem.
Neymiş o?
Sen de o liderlik vasfını görmesen, bunu vallahi hiç söylemem. Sen esnaf odaları başkanlığına aday olsan, ben de yanında yönetime girsem,
Baba baba baba.
şu şehre adam gibi bir hizmet etsek olmaz mı?
Diyorsun yani. Olmaz Şerafettin, olmaz.
Niye olmuyor?
Şimdi saymış olduğum bütün vasıflar bende mevcut ama senin işin yaş. Bir kere senin yönetime girebilmen için esnaf olman gerek oğlum. Sen esnaf değilsin ki.
Esnaf değil miyim?
Tabii değilsin tabii.
Nasıl esnaf değilim ben? Çay ocağında çalıştım, kahvede çalıştım, berberde çalıştım. O tarla, tapan, ara yövmiyesini ben hiç hesaba katmıyorum. Bunlar esnaflık değil mi lan?
Tamam da Şerafettin, istikrarsız çalıştın oğlum. Dikiş tutmadın. <laughs> Anayın 3 kuruş maaşına güvendin, tokluğumu yan gelip yattın oğlum. Hem sen ne zaman berberde çalıştın da araya katıyorsun lan he?
Niye? Aşağı berber Salih'in orada 3 ay 10 gün çalışmadım mı? Lömen dayımı da vallahi hep ben tıraş ederdim. 5 kuruş parasını almadım.
<laughs> Oğlum hatta biraz düzgün yalan at. Kellemenin başında saç mı vardı lan? He? 3 tel saçı vardı, onu da akşam yengem tıraş ediyordu.
Kardeşim tıraşın 3'ü 5'i olur mu lan? Saç saçtır işte.
Of of! Ulan Şerafettin, ben ne diyorum, sen ne diyorsun? Şurada azıcık moralim düzgündü, onu bozdun lan.
Hayır mı? Senin moralin hiç düzgün olmazdı.
Vallahi Şerafettin eş dost ısrar etti. Ben de onları kıramadım. Evlenmeye karar verdim Şerafettin. <laughs>
Evleneceğim mi? Dalga geçme lan. Seni beni kim yapacak?
Resmen evde kaldım.
Vallahi öyle deme Şerafettin, zoruma gidiyor. Vallahi ben evleneceğim. Sen kendi adına konuş lan. <laughs>
Hoşuna zoruma gitmesin ama. Belli bir yaşta sonra evlenmesi çok zor. Bizim işimiz Allah'a kaldı, Allah'a. Eskisi gibi değil. Şimdi kızlar erken de evlenip gidiyor. Bu saatte sonra da 20 yaşında kız bize var mı?
Varmaz.
Yaşı geçmiş dul kadınlar bile gayrı evlenmiyor.
Niye lan?
Devlet hepsine ayrı ayrı birer hak çıkar. Hastalara maaş, ihtiyara maaş, yetimlere maaş. Duyduğuma göre şimdi de kocası ölmüş kadınlara da maaş bağlayacakmış. E bu kadın evlenir mi?
Oo. Vallahi evlenmez. Ulan bu yaştan sonra bir de herif kahrımı çekeceğim derse ne öleceksin?
Devlet de bir şekilde yıldırma politikası uyguluyor. Önümüzü tıkıyor, önümüzü. Kadınlara para verirsen evlenirler mi?
Vallahi doğru söylüyorsun, evlenmez.
Şimdi bir de kadın hakları çıkar. Kadına şiddet değil, dünyayı ayağa kaldırıyor. Varsa yoksa kadın hakları. 20 senedir bekarım ama bunun adı şiddet değil mi? Bu memlekette erkek hakkı yok mu?
Gel lan bozuşuruz manyak. Bana öyle deme lan, bozuşuruz manyak. Hem kadınlar başımızın tacı değil mi Şerafettin? Onlar olmasa bizim halimiz nice olur Şerafettin? Hiç düşündün mü bunları ha? Geriye dönüp baktığımızda şimdiye kadar ezilenler, eziyet çekenler, cefa çekenler hep kadınlar olmamış mı Şerafettin?
Bana bak lan Hindoruz. Karısını İstanbul'a baban seni kumaş almaya gönderiyordu. Yanlışlıkla kertelen mi? He? Yine kılığına şeref. Lan konuşan. Bakıyorum şimdi de kadın hakları savunucusu. Benim babam, anam da 20 sene, 30 sene şiddet gördü. Niye kimse konuşmadı? Niye bir televizyon söylemedi? Hangi gazete yazdı?
Babam mı bıydı?
Adam kahrında emekli maaşını yiyemedi. İnsan öldürmek için silah bıçağa gerek yok. Kadınlar adamı lafla öldürüyor. Laf daha acı olmaz.
İnanmam. Vallahi inanmam. Ulan bekarlık senin başına vurmuş lan. Kıymetini bilenlere kadınlar birer hazine değilmiş ya Rafet. Ne demişler? Cennet anaların ayağının altında dememişlermiş ya Rafet.
Bak seni şimdi ayağımın altına bir aldım. Az önceki söylediğin lafta şüpheliydim ama şimdi tam kanaat geldi.
Lan sen konuşma.
Vallahi sen kumaşa gitmiyorsun oraya. Tamam bak. Gel biraz sana açalım. Sen hiçbir mezarlığa gittin mi? Gittim. Şöyle kendini mezarın duvarına yaslayıp şöyle bir baktın mı?
Baktım
Ne gördün Ömer?
taş.
Buz gibi taş yok.
He.
Ne okudun orada?
Fatiha.
O gördüğün Fatiha okuduğun hepsi erkek mezarı Ömer. Arada birkaç tane kadın mezarı var. Ben sana o taşları okuyayım da dinle.
Neymiş?
Alioğlu Mehmet, Osmanoğlu Durmuş, İbrahimoğlu Veli, Hasanoğlu Hüseyin. Hep erkek mezarı. Arada birkaç tane kadın mezarı var. Bunları hiç düşündün mü?
Yok. Bak lan. Vallahi hiç düşünmedim lan. Nerede
Huzurlarınıza arz ediyorum ve arz ederken de kuvvetli bir alkış alıyorum. Çünkü bu işin mimarı Sayın Belediye Başkanımız, başından beri hep bizi destekleyen, bize güç veren, kendisine hepinizin huzurunda tiyatro yazarı, yönetmeni olarak teşekkür ediyorum. Bir kez daha alkış istiyorum.
Evet, ben herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Tabii Sait Bey'e ve değerli tüm arkadaşlara, Yusuf Bey'e, Ahmet Bey'e hepsine teşekkür ediyorum. Gerçekten her türlü aslında saygıyı hak ediyorlar. Çünkü gönüllü olarak, Kırşehir'in evlatları olarak böyle hem kendi şivemizle, günlük hayatımızdan bir parça hem ahiliği anlatan, hem güldüren, hem düşündüren çok güzel bir oyun hazırlamışlar. Ben tekrar tüm Kırşehirler adına onları tebrik ediyorum. Aslında en büyük alkışı onlar hak ediyorlar. Tabii bu ilgiyi görünce bir oyunla da yetmez diye düşünüyorum, değil mi? Evet, İnşallah Sait Bey'den ve arkadaşlarından en kısa zamanda yeni oyunlar da beklediğimizi belirtmek istiyorum. Tekrar katılan herkese ayrı ayrı teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Arkadaşlar, Evran Spor ilimizde yeni kurulan bir takım. Sanırım bir hediyesi olacak. Yetkililerini buraya arz edelim. Sayın Başkanım, herhalde Evran Spor'un bir hediyesi olacak. Ya biz bir hatıra fotoğrafı çektirelim. Biraz bekleyin.